Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün sizinle Hikaru Nakamura, Alireza Firouzja arasında bir maçını analiz edeceğiz. Bu maç birkaç gün önce Kripto Kupası'nda oynandı ve bu maçta Hikaru beyaz taşlarla oynuyordu. Hadi başlayalım. D4, at F6, C4 ve Firouzja C5 oynadı. Bakalım D5 ve B5. E6 Benoni olurdu ama B5 Benko Gambiti oluyor. Kesinlikle siyah kazanmak istiyor bu maçta. Bakalım CB5 mantıklı, piyonu alıyor A6. Evet, Benko Gambiti tahtada. Fikri ne? Yani niye siyah piyonu veriyor? Yani üçüncü hamlede piyonu veriyor. Fikir şu. Evet, piyonu siyah veriyor ama aynı zamanda B ve A dikeyler açık oluyor. Ve siyah o dikeylerde atak kurmaya çalışıyor yani. İnisiyatifli bir pozisyonu bulmaya çalışıyor. Onun dışında şu fil H8 A1 çaprazında çok aktif olacak. Yani diyelim G6, fil G7 kısa rok, vezir 1'e gidiyor. Sonra kale F8'den normalde B8'e gidiyor. Tabii ki önce C8'deki filini veya B8'deki atını bir yere götürmek lazım ama ondan sonra şu kale B8'e gidiyor. Ve bütün siyahın bütün taşlar aktif oluyor. Ve hepsi bir piyon için. Bakalım. Evet, siyah G6 oynadı. Altındaki piyonu istediği zaman alabilir. AC3, fil G7, G3. Beyazın birkaç planları var burada. At F3, sonra E4 oynayabilir. Mesela ben böyle bir şey oynuyorum. Beyaz taşlarla E4. Beyaz alıyor. Siyah alıyor, beyaz alıyor. Diyelim D6, G3, kısa rok, şah G2 ve H3. Beyazla ben mesela bunu oynuyorum. Siyah şimdi vezir A5 oynarsa kale F8 fikriyle benim oynadığım varyant şu: kale E1, kale B8 ve E5. Ve böyle bir pozisyon oluyor. Evet. Siyahın taşları çok aktif. Ama beyazın hala bir piyon daha var ve zayıflık oldu E7'de. Diyelim siyah onu savunuyor. Vezir F3. Sonra kale E2'ye gidiyor. Bunu savunuyor ve beyazın fili sonunda çıkıyor. Ondan sonra şu kale çıkıyor E1'e ve E'deki piyonu saldırıyor. Ve ben bu maçta birkaç güzel maç kazanabildim. Objektif olarak bence siyahın eşitliği var yani. Ama analiz etmek lazım ve yani bir sürü varyantları hatırlamak lazım. Maça dönelim. Evet, sadece benim oynadığım varyant gösterdim beyaz taşlarla. Onun dışında yani G3 bir varyantı var. Doğru hatırlıyorsam Boris Avruh ünlü kitabında bu varyantı tavsiye ediyor beyaz için. Kısa rok at F3, vezir A5. Yani ben bilmiyorum fark ne? Vezir A5 mi, fil A6 mı? Hiçbir şey bu varyantta bilmiyorum. Sadece genel fikirleri yani biliyorum. Vezir A5 büyük ihtimalle fikri at E4 beyaz izin verirse ve tabii ki beyaz izin vermiyor bunu. Fil D2 ve D6, fil G2.
Ve at B7. Dediğim gibi siyah istediği zaman alttaki piyonu alacak. Ve keserok. Beyaz sonunda şahını güvenli bir yere getirdi. At B6. Siyah hala piyonu almıyor. Belki at C4 zıplamak istiyor. Hem bu piyona saldıracak hem de yani belki değiştirmek istiyor şu filini. Siyah şu filini değiştirirse gerideki fil daha güçlü olacak. Niye? Çünkü artık beyazın aynı renk fili olmayacak. Yani C3'e mesela gidemeyecek artık. Bakalım. Vezir C2 mantıklı. Yani beyaz gelişmesini devam ediyor. Ve sonunda Firouzja piyonu aldı. Bu pozisyonda beyazın sadece bir piyonu daha var. Ama Benko için tipik bir pozisyon oldu. Siyahın taşları aktif. Dediğim gibi şuna zıplamak istiyor siyah. Belki önce piyon almak istiyor ama diyelim siyah, beyaz bunu savunursa, evet Nakamura E4 oynadı. O zaman belki AC4 fikirleri olabilir. E4 ve zıpladı. Evet. Zıpladı. Ve beyaz B3 oynadı. Fil C1 oynamak istemedi. Büyük ihtimalle çok pasif geldi Nakamura'ya bu hamle. Yani siyah ondan sonra ne yapardı bilmiyorum, emin değilim. Kesinlikle şu arkadaşla bir şey yapmak lazım. Şu kale oyuna gelsin diye. Belki fil G4, kale B8, bazen şu at yani bir yere gidiyor ve fil daha aktif oluyor. Ama biraz fil C1 oynamadı. Belki mümkün bir hamleydi yani. Şu an bir şey görmüyorum, bir taktik görmüyorum mesela. Sonra belki B3, fil B2. Emin değilim. Ama beyaz B3 hemen oynadı. Ve bence siyah için güzel bir şey oldu. Niye? Çünkü yani şu fil daha güçlü artık. Yani beyazın fili yok artık. Ve at G4. Mantıklı bir hamle. Filini açıyor ve bir manevra hazırlıyor siyah. At E5, belki at D3, belki at B4 sonra. Ve Benko ile ilgili bir ilginç bir faktör. Normalde materyal olarak gerideyken materyal değiştirmek istemiyoruz. Yani özellikle vezirleri değiştirmek istemiyoruz. Ama Benko öyle bir açılış ki hem piyonu veriyoruz hem de bazen oyun sonu faydalı yani siyah için. Materyal gerideyken. Yani demek istediğim diyelim at E5, vezir D3 bazen siyah da oynayabilir, vezirini değiştirebilir ve hala bol bol kompensasyon bir pozisyon olabilir. O yüzden sadece düşünmeyelim yani bir piyon gerideyiz, taşları değiştirmemek lazım. Benko böyle bir açılış değil. Normalde oyun sonu bile siyah için faydalı. Yani bir piyon gerideyken. Bakalım A4 bu hamlenin fikri ne? Yani belki kale A2, belki kale A1 ya da kale C1 oynamak ve at A5. Fikri yani böyle bir şey. At B5 sonra at C4. Ve beyazın atları çok güzel kalacaklar C4'te ve B5'te.
Vezir A5 oynadı siyah. Beyaza izin vermiyor. Kale B1 oynamak için. Yani belki kale C1 var ve evet beyaz kale C1 oynadı. Niye? Çünkü yani siyah şu ata saldırdı iki defa. Beyaz savundu ve fil A6. Siyah yine de beyaza yapmak istediği şeye izin vermiyor. Yani beyaz ne istiyor? At C4, at B5 dediğim gibi. Beyazlar iyi kalıyor. Ama siyah fil 6 oynadı, artık şu arkadaş B5'e gelemez. Maçta geldi. Beyaz at 5 oynadı ama beyaz piyonu geri verdi. Başka neye oynayabilirdi? Büyük ihtimalle kaleyle oynamak lazım. Yani bilmiyorum. Ama evet, kale E1 çok pasif geliyor. Fil D4 belki bir fikir var. Şu piyonu saldırıyor siyah. Belki at D1 oynamak mı zorunda bilmiyorum. Ondan sonra belki at E5, at D3 fikirleri var. Yani siyahın kompensasyonu çok güçlü. Yani sonra kale B8. Bütün taşlar oynuyor. Bütün taşlar oynuyor yani. 6 kaç tane yani matematik bilmiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an 5 tane oynuyor ama 6. de taş gelecek. Belki o yüzden Nakamura dedi ki artık istemiyorum, bırak beni, bir piyon geri vereyim ama yani en azından bir nefes alayım. Ama siyah için de güzel bir şey. Niye? Çünkü piyon geri kazandı ama hala inisiyatif siyah elinde. Yani niye siyah elinde? Çünkü şu fil, şu filden daha aktif. Yani şu fil yani ölmüş yani G2'de hiçbir şey yapmıyor. Aynı zamanda şu fil çok aktif. A1 kareyi kontrol ediyor. Ve beyaz A2'nin kontrol için savaşmıyor. Savaşamıyor. Yani çünkü kale A1 yok. Aynı zamanda siyah diyelim kale A3 ya da kale A7, kale F A8 oynamak istiyor. Ondan sonra kale A2. Ve bakalım. Onun dışında piyon zinciri ile ilgili ne söyleyebiliriz? Bakalım. Kaç tane piyon adası var beyazın? 2. Yani şu birinci piyon adası, bu ikinci. Siyahın aynı zamanda bir piyon zinciri var. Şu hepsi bir piyon zinciri. Ve biliyoruz daha az piyon adası varsa daha iyi. Çünkü o piyonları saldırmak daha zor. Bakalım yani hiçbir piyonu saldıramaz beyaz siyahın. Niye? Çünkü zayıflık yok. Ama beyazın bir zayıflığı var. Şu piyon, B3'teki piyon. Niye? Çünkü o tek bir piyon. Bir piyon adasıdır. Yani hiçbir piyonunu savunamaz. Tek başına kaldı arkadaş. Tamam, bakalım. Beyaz H3 oynadı. At E5 mantıklı. Oraya girmek istiyor. Belki at D3, at B4 ya da vezir D3. Daha önce bahsettik. Oyunsonu siyah için faydalı normalde oluyor. Benko Gambit'i değil. Kale Fd1. Belki file 1 hazırlıyor. Şu arkadaş sonunda oyuna gelsin diye.
Ve kale A3. Ve siyah taşlarını iyileştiriyor. Artık beyaz AC4 oynamaz galiba. Çünkü kale B3 var. Bakalım file bir mantıklı, çok mantıklı. Oynamayan taşını oyuna getiriyor. Vezir B4. Siyahın taşları çok aktif. Siyah iki sonuç için oynuyor. Ne demek istiyorum? Ya da kazanacak ya da beyaz beraber yapabilecek. Yani her şey duru giderse beyazın kazanç şansı hiç olmayacak. Niye? Çünkü objektif olarak geride beyaz. Yani bakalım. Ve değiştirmek istemedi Firouzja. Belki değiştirebilirdi, bilmiyorum. Kale B8 ama düşündü ki vezirle oynamak beyaz için daha zor olacak. Vezir E3, kale E2 ve girdi kale ile. Beyazın kaleye bir fikri yok. Niye? Çünkü güzel bir taktik var. Yani güzel, yani basit bir taktik var açıkçası. Ve siyah kaliteyi kazanıyor. File 2 oynadı beyaz ve kale B8. Sonunda. Son bir taş oynamıyordu ve siyah onu oyuna getirdi. Görüyoruz arkadaşlar nasıl oynamak lazım. Bütün taşlar oyuna girmeli. Bir taşla iki taşla kazanamayız. Ordu istiyoruz. Bir ordu. Herkes saldıracak, tamam mı? Ve siyah tam bunu yapıyor. Şah F1. Tamam, belki mantıklı. Belki F4 oynamak istiyor beyaz. Şu at yani merkezden gitsin diye. Hemen F4 oynarsa belki böyle fikirleri var. Sonra fil D4 diyelim. Fil G4, fil D4 beyaz terk ediyor burada. O yüzden şah F1. Yani at D7. Siyah anladı ki beyaz F4 tempoyla oynamak istiyor. Hemen gitti. Rica etmek gerekmiyor. At F3, vezir B4. Niye vezir B3 değil bilmiyoruz. Aha, biliyoruz. Alıyor, alıyor ve büyük ihtimalle fil C4 oluyor. Ve hani beyaz materyal kazanıyor sanki. Yani siyahın hala kompensasyonu var ama burada yani kesinlikle beyaz kaybetmez yani. Diyelim fil D4, yani kale C2 sanki var. O yüzden vezir B4 şu an piyon alamıyor. Fil C4 piyonu savundu ve kale F8 mantıklı. Niye? Çünkü sadece bir açık dikey var. A dikeyi ve normalde biliyoruz kaleler açık dikeylerde oturmalı. Artık B dikeyde iş kalmadı şu kalenin. Niye? Çünkü yani beyaz piyonu savundu. Oraya gitti. Vezir D3, kale B2. Ne istiyor siyah? İkinci kaleyle girmek istiyor. Şu piyonu saldırmak için. Kale C2 ve girdi. Bütün taşlar oynuyor. Yani harika pozisyonlarda her şey çok güzel yani. Kale E1. Beyaz ne istiyor? Beyaz taşları değiştirmek istiyor. Yani vezirleri değiştirirse, kaleyi değiştirirse beraber olacak yani. Ama değiştirmek kolay değil. Fikri şu, kale E2 ve yani kaleleri değiştirmek istiyor beyaz. O yüzden kale A2. Siyah değiştirmek istemiyor. Niye? Çünkü şu kale şu kaleden daha aktif.
Fil B5 ve AT5. Değiştiriyor. Ama ne için değiştiriyor? Çünkü şu fille büyük ihtimalle D4'e girmek istiyor. Ne için? Şu piyonu saldırmak için. Hemen giremiyor. Niye? Çünkü at var F3'te. O yüzden önce atını değiştirelim, sonra fille D4'e girelim. Ve artık hiçbir şey yapamaz beyaz. Burada piyon yok, burada da piyon yok. Şu fil çok kötü burada kalacak beyaz için. Kale E2. Tabii ki siyah değiştirmiyor. Dediğimiz gibi şu kale aktif. Açık dikeyde saldırıyor. Şu kale pasif. Tabii ki pasif kale aktif kaleyi değiştirmek istiyor. Şah. Kale E1 yok. Niye? Çünkü siyah iki defa bunu savunuyor. Şah 2, şah G2 oynamak zorunda. Vezir A3. Vezir de girmek istiyor. Nereye girmek istiyor? C1'e, sonra H1 mat olacak. Tamam mı arkadaşlar? Çok güzel bir maç oldu. Ve kale C1. Belki ne istiyor? Vezir A1 oynamak istiyor. Vezir A2 oynarsa beyaz, evet oynadı. Vezir B4. Yine de değiştirmiyor. Evet, artık A dikey beyaz kontrolünde ama o önemli değil. Niye? Çünkü sadece bir vezir var. Evet, bir şahtan hiç kimse ölmüyor. Şah G2 olabilir. Beyaz şah yapmadı. Varyant yani gösteriyor sadece. Şah G7 ve siyahın şahı tamamen güvenli. Tamamen güvenli. Beyazın bir karşı oyun olsun diye çok şey gerekiyor. Kale A2, vezir C8, kale A8, şah ve halamat yok. Orada bile siyahın şahı kaçıyor. Burada şah yaparsa buraya kaçıyor. Diyelim beyaz 4 hamle yaptı ve halamat yok. Demek istediğim zamanı yok beyazın karşı oyunu korumak için. Ama siyahın var. Yani kale A1 bile yok, hamle yok. Çünkü bu düşüyor ya da bu düşüyor. Her şey düşüyor. Ya da vezir D4, vezir D1, vezir H1 fikri. Ne yaptı beyaz? Bu pozisyonda fil C4 oynadı. Evet. Vezir C3. Beyaz vezirin pozisyonu iyileştiriyor. Kale E3, vezir D4. Oradan kurtulmak zor. Hem de vezir D1, vezir H1 fikir var. Kale D3 yok çünkü bu piyon düşüyor. Fil F1 ve şah G7. Profilaktik bir hamle. Yani şu şah buradan daha iyi kalıyor. Niye? Çünkü artık beyazın bir şah bile yok. Tamam mı? Vezir E2, vezir A1. Artık beyaz şu filini savunmak zorunda. Şu vezir şu çaprazında kalmalı büyük ihtimalle. Evet, vezir A6 ama beyaz diyor, siyah diyor ki yine değiştirmek istemiyorum. Şimdi belki fil D4 bir fikri var. Şunu saldıracak ve onun dışında şu piyon da zayıf kalacak. Vezir E2 ve kale C2. Çok güzel.
Siyah diyor ki tamam şunu savundun. Tamam savundun. Ama buna ne dersin? Bunu <laughs> beyaz savunamadı. Ondan sonra fil D4 olacak ve siyah F2'deki piyonu 3 defa saldıracak. Bakalım. Yok, henüz oynamadı. Büyük ihtimalle fil D4'e karşı kale 2 vardı. Ve dediğimiz gibi beyaz taşları değiştirmek istiyor. Ve siyah buna izin vermiyor. Fil D3. Ve bu maçın zaman kontrolü, yani bu rapid bir satrançtı. Bunu savunmak yani çok çok zor. Niye? Çünkü karşı oyunun şansı yok. Belki bilgisayar bir şey bulabilir ama insan için zor. Yani çünkü hep savunmak lazım. Hiçbir şans yok ve siyah istediği kadar pozisyonu iyileştirebilir. Ya da adım adım yani oynayabilir. Diyelim H6 49 hamle yaptın ve sonra H5, ondan sonra 49 hamle yaptın. Niye 49? Çünkü 50 hamle bir kural var. Hiçbir değişiklik olmazsa, yani değiştirme olmazsa ya da bir piyon sürmezse berabere oluyor. O yüzden 49 hamle bir şey yapmadık. Hiçbir değiştirmedik, bir piyon yapmadık. Sonra piyon sürdük. Ondan sonra da rakibini terör yapıyoruz 49 hamle sonra. Yani demek istediğim, insan açısından bu pozisyonu savunmak çok ve çok zor. Niye? Çünkü siyahın şahı güvende, saldıracak bir şey yok. Karşı oyunun şansları yok. Sadece siyah saldırabilir ve saldıracak bir şey var. Burada var. Filine saldırabilir. Fil giderse burada belki mat olabilir G, H1'de. Öyle bir şey. Bakalım Nakamura birkaç hamle sonra kaybetti. Fil D3, kale C1 ve gördük siyah artık kontrol ediyor birinci rankını. Kale E2 ve kale H1 güzel bir hamle. Vezir G1 ya da vezir F1 mat fikirleri var. Vezir E3, şah ve aldı. Ve yani birkaç hamle sonra bitti maç. Aha, buna saldırdı ve H1'deki kare artık vezir için hazırladı siyah. Kale 3 ve 0-1 yazıyor. Büyük ihtimalle Nakamura terk etti. Niye terk etti? Yani çünkü terk edilecek bir pozisyonu. Belki şah var. Buraya giderse H5 mat oluyor iki hamlede. Buraya giderse en azından şu var büyük ihtimalle. Ve yine siyah kazanıyor. Böyle bir maç oldu. Güzel stilinde kazandı Firouzja Nakamura'ya karşı. Ve Benko Gambit'inin tipik fikirleri öğrendik. Teşekkürler arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz bir like koyun. Bu bize yardım ediyor kanalı büyütmek için. Ve kanalımıza abone olun. Ve teşekkürler ve önümüzdeki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.